Aziz kardeşim, dava arkadaşım, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı, muhterem eşleri, sevgili kardeşim Emine Erdoğan hanımefendiyi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanımız Kadir Topbaş kardeşimi ve ödüle layık görülen gene ideoloji ve dava arkadaşım Maraşlı olmakla övündüğümüz Rasim Özdenören'i yürekten kutluyorum. Sevgili arkadaşlar, Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan benim o ünlü selamlamamı yapmamı istedi. Onu kırmayarak tekrar ediyorum. Sevgili arkadaşlar, hepinizi anti-emperyalist, anti-kapitalist, anti-sosyalist, anti-nazist, en önemlisi de Türkiye özeline ait olmak üzere anti-firavunist bilinçle selamlıyorum. Ne mutlu ezeli ebedi ulu önderimiz Hazreti Muhammed'in şefaatçisi olanlara. Şimdi bir slogan atacağım. Çok yoğun bir alkış bekliyorum. Sloganım şudur: Ne mutlu Müslümanım diyene. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
İyi oldu mu tabii?
Sayın Özdenören.
Ne mutlu. En çok alkışı oradan aldık.
Yoksa bizi bu gece bu selamdan mahrum mu bırakacaktınız? Çok teşekkür ediyoruz. Şimdi de Sayın Özdenören'i dinliyoruz ödül sahibi olarak.